Herkes sağlıklı ve mutlu bir hayat yaşamak ister. Ancak bazı hastalıklar önlem almazsak sağlığımızı tehdit edebilir. Bugün veremden yani tüberküloz hastalığından nasıl korunabileceğimizi öğreneceğiz.
Mete, iyi misin? Sürekli öksürüyorsun. Bilmiyorum, birkaç gündür yorgun hissediyorum. Öksürüğüm de hiç geçmiyor.
Uzun süren öksürük, gece terlemeleri ve kilo kaybı tüberkülozun belirtilerinden olabilir.
Tüberküloz bulaşıcı bir hastalıktır ve genellikle hava yoluyla yayılır. Ama merak etmeyin, korunmanın yolları var. Kapalı alanları sık sık havalandırmalıyız. Öksürürken ağzımızı mendille ya da dirseğimizle kapatmalıyız. Sağlıklı beslenmeli ve bağışıklığımızı güçlü tutmalıyız. Eğer uzun süreli öksürüğünüz varsa mutlaka doktora gitmelisiniz. Ayrıca bulunduğumuz ortamı sık sık havalandırmak, hijyen kurallarına dikkat etmek ve sağlıklı beslenmek de bizi hastalıklardan korur. Artık kendimi çok daha iyi hissediyorum. Sayende erken teşhis konuldu ve tedaviye başladım. Önemli olan sağlıklı kalmak için önlem almak.
Tüberkülozdan korunmak elimizde. Sağlığınıza dikkat edin ve çevrenizi bilinçlendirin. Hedefimiz veremsiz bir Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı, Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü.